Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Vestel T K G S'li modellerde kanal taşıma, kanal sıralama problemini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, kumandamızdan menü tuşuyla giriş yaptığımızda kanal listesine geldiğimizde okeyleyip kanal listesini düzenle dediğimizde, evet arkadaşlar, burada örneğin TürkSat Tanıtım H D kanalını bir sonraki yere taşıyalım veya başka bir numaraya taşıyalım. Evet, buradayken şuradaki kırmızı dolguyu taşı satırın üstüne getirmemiz lazım arkadaşlar. Sağ sol tuşlarıyla sat-, taşı satırın üzerine gidiyorum. Fakat bir türlü gitmiyor. Yani şu iki sekmede dolanıp duruyor. Bu yüzden kanalı istediğimiz yere taşıyamıyoruz arkadaşlar. Bunu düzeltmemiz için kumandamızdan menüyle yeniden giriş yapalım. Evet. Burada kurulum menüsünü okeyleyelim. Daha sonra T K G S kurulumunu okeyleyelim. Evet arkadaşlar. Buradaki bizim için önemli olan şuradaki çalışma şekli otomatik olan satıra inelim. Burayı mutlaka kapalı yapalım arkadaşlar. Burası kapalı olduktan sonra kanallarımızı istediğimiz gibi taşıyabiliriz. Evet, kapalı yaptıktan sonra buradan exit tuşuyla çıkış yapalım.
Türkiye'de de yayınımıza başladık.
Evet. Daha sonra tekrar menü tuşuyla girdiğimizde kanal listesini okeyliyoruz. Evet, kanal listesi düzenle satırına da okeyleyelim. Gördüğünüz gibi zaten sağ taraftaki şu taşı satırı daha önce sağ taraftaydı. Buradan sol tarafa geldi. Yeri değişti. Artık istediğim kanalı istediğim yere taşıyabiliriz arkadaşlar. Buradan kırmızı dolguyu taşı satırının üzerine getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Örneğin TürkSat Tanıtım H D'yi elli yedinci kanala alalım. Burada taşıya okeyliyorum.
Öğrenebilir.
Buradaki kırmızı dolguya taşımak istediğim numarayı yazıyorum arkadaşlar. Örneğin elli yedi yazalım.
Kampanyalar izleyicilerimiz için
Evet. Daha sonra OK tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi TürkSat Tanıtım kanalı elli yedinci numaraya gitti arkadaşlar. elli yedinci kanala gitti. Taşıma problemi olanlar bu şekilde düzeltebilir arkadaşlar. Daha sonra exit tuşuyla çıkış yaparak sonlandırabilirsiniz arkadaşlar.
Uydumuz TürkSat altı A'nın üretilmesine ve uzay sistemleri entegrasyon ve test merkezi U S
Kolay gelsin.